Herkese günaydın. Bugün sabah uyandığınızda sırtınız, beliniz, omurga hattınızda ağrı hissediyorsanız sizin için iki tane <laughs> yalnız <laughs> hareket göstereceğim. Üç olsun. <laughs> Şimdi rahat bir bağdaşa gel. Ellerini dizlerinin üstünde. Sağ elini sol dizine yerleştir. Sol elini arkaya doğru gönder. Derin bir nefes al. Merkezde nefesini verirken geriye doğru sol omzunun üstünden bak. Nefesini boşalt burada. Sırtın dik olsun, kamburlaşma. İki nefes kalacağız. Bir nefes daha al. Kendini geriye doğru iyice bük. Bir twist'e gir burada. Nefesini verirken gel merkeze tekrar. Bu sefer sol elinle sağ dizini yakala. Sağ elini geriye doğru gönder. Bakışlar sağ omzunun üstünden geriye doğru. Bir nefes daha kal burada. Kürek kemiklerini birbirine yaklaştır. Ve tekrar gelme. Şimdi omurgamızı esneteceğiz biraz. Omurgamızla daireler çizeceğiz. İster S çizebilirsin, ister O çizebilirsin. Sana kalmış. Şöyle göstereyim. Ellerimle omuzlarım aynı hizada, dizlerimle de kalçam aynı hizada. Burada beli hafifçe çukurlaştır. Başlangıçta bir karşıya doğru bak. Şimdi kendini içinden nasıl geliyorsa omurganı o şekilde hareket ettir. Özgürsün. Burası senin dans alanın gibi düşün. Ve omurga dansı yap. Nefesini boşaltırken sırtını kabartabilirsin. Ve tekrar aldığın nefeste beli çukurlaştırabilirsin. Bunu minimum 30 saniye uygula. Şimdi üçüncü hareketi göstereceğim. 3 dedik madem öyle olsun. Şimdi sırt üstü uzan. Ayaklarını ayak tabanlarını bas yere. Sol ayağını sağ ayağının üstüne, sağ bacağının üstüne gönder. Ayaklarını sağ tarafa doğru düşür. Burada bedenimin üst kısmı yerde kalıyor. Bedenimin alt kısmını da sağa doğru çeviriyorum. İki kolunu uzat. Sol omzun kalkmasın yerden. İki omuz da yerde. Ve bakışlarım sol elimde. Karın içeride. Omurganın burada.
Esnediğini hisset. Bir bükme hareketi yapıyoruz şu an omurgaya. 3 nefes kal burada. Nefesini verirken gel merkeze. Bu sefer diğer taraf için yapalım. Sağ ayağını gönder sol bacağının üstüne. Bu sefer ayağını sol tarafa doğru düşür. Bakışlarım sağ avuç içinde. Sağ omzum yerde. Omurga hattının esnemesini burada mutlaka hisset. Karın içeride. Daha rahat bir bükülme gerçekleştirmek için. Burada da 3 nefes kaldıktan sonra bas ayaklarını tekrar yere. Yavaşça doğrulabilirsin. Bu hareketleri yataktan kalktığında uyguladığın zaman bütün gece yataktaki o sabitliği biraz rahatlatmış olacak. Şifa olsun. Namaste.